Herkese merhabalar. Şimdi balkonumun duvar dekorasyonu oldukça beğenildi. Onun için sizlere çok güzel bir anlatım videosu hazırlıyorum. Bu bizim Japon bahçesi stencil'ımız. Şimdi bununla rölyef pastamı kullanarak klasik rölyef pastamı öncelikle bir yüzeyine boyadan önce doku oluşturuyorum. Şöyle. Zemininiz hangi renk olursa olsun fark etmiyor. Şimdi öncelikle şöyle yüzeyinde belli başlı alanlarda dokular oluşturacağım. Burada ben klasik rölyef pastayı kullanıyorum, beyaz rengini. Sizler farklı renkte de kullanabilirsiniz isterseniz. Çünkü zaten üst kısmını boyayacağız. Bunu neden yapıyorum? Çünkü duvar çalışmalarında yüzeyde birbirine yakın desenli, yani bağdaşabilecek desenli ama birkaç farklı model kullanırsanız çalışmalarınız daha güzel olur. O yüzden bu işlemi yapıyorum. Şimdi alt zeminime bu desenimi kullandım. Şimdi bir de araya yazılı bir stencil atacağım. Bakın bu da bir alternatiftir. Mesela yüzeyiniz hangi renk olursa olsun beyazın üzerinde bile beyazla çok güzel bir doku çalışması çıkmış oldu ortaya. Bunu da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yine bu da duvar çalışmalarınız için bir alternatif olsun. Şimdi hemen şöyle yan tarafına alta doğru. Bu yine benim çok sevdiğim, sıklıkla da kullandığım bir model olan yazılı stencil'ı kullanacağım. Şuradan hemen böyle bir pasta alalım. Şöyle. Buraya da yazılı modelimi kullanıyorum. Şimdi bütün duvara istediğiniz aralıklarla, bunu böyle çok bir simetri olmasına gerek yok. Zaten bağlayacağız bunları birbirine biz. İstediğiniz yoğunlukta ve sayıda bunu yapıyoruz. Kuruduktan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Şimdi bunu da kaldırıyorum ve yüzeyimi kurumaya bırakıyorum. Tamam. Şimdi rölyef pastayla desen çalıştığımız yüzeyimizi Hybrid Multi Surface kum taşı rengine bir kat boyuyorum. Her yerini doldurmak zorunda değilsiniz. Bakın böyle bile efsane bir duvar ortaya çıkıyor.
Yani çok bir şey yapmanıza gerek yok. Rölyef pastayla bu şekilde kabartmalar yapıp sonra üzerini renklendirebilirsiniz. Şimdi duvar çalışmamız için yazı tarzını beğendiğim bir kitaptan yararlanacağım. Şöyle kitabın kenar fazlalıklarını elle koparıyorum. Aslında bunu yakabilirsiniz. Yaktığınız zaman da güzel durur. Ama bu kadar büyük bir alanda tek tek yakmayla uğraşmak istemedim ben. Şimdi şöyle güzelce, estetik olmasını istemiyoruz. Kağıdımızı kestik. Şimdi pirinç dekupajlarımızdan Diamond serisi 2115 kodlu, bu çok sevdiğim Blue Blank'lı pirincimi de aynı şekilde kullanmak istediğim yerlerini elimle koparıyorum. Makasla kesmiyoruz, elle koparıyoruz. Şöyle koparıyorum. Şimdi şu kenar fazlalıklarını da yine kitap kağıdında olduğu gibi elimle koparıyorum ki doğal dursun. Biliyorsunuz ki pirinç kağıtlar pirinç çeltiklerinden üretiliyor. Bu çeltikler kopardığımızda daha doğal görünmesini sağlıyor. O yüzden makasla kesim yapmıyorum burada. Yani geometrik olmasını, simetrik olmasını istemiyorum. Şöyle bir alan elde ettim. Şimdi bunun için şuraya gelelim. Şuraya. Dekupaj tutkalımda kağıdımın arkasına sürüyorum güzelce. Her yerine. Şimdi ne yapalım? Mesela kağıdımı şu kısma güzelce yapıştırıyorum. Üzerinden de bir miktar tutkal sürüp koruma altına alıyorum onu da. Şimdi orada kalsın kamera. Mesela kenar köşe yerlere şöyle yine kağıdıma tutkalımdan sürüyorum. Transfer tutkalımdan. Mesela kenar köşe yerlerde de şöyle yapıyorum. Şöyle. Yani sanki buradan böyle gerisi çıkmış gibi. Daha güzel oluyor.
Şimdi yine aynı tutkalımdan pirinç kağıdıma sürüyorum. Pirinç kağıdı yapıştırırken dekopaj plus sürerseniz daha iyi olur. Şimdi duvar olacağı için ben burada zaten deseni gizleyeceğim için tutkalı kullanıyorum ama sizler pirinç dekopaj için dekopaj plus kullanın mutlaka. Çünkü onun yapısı pirince daha uygun. Şimdi burada mesela şuraya bir konumlandıralım. Şöyle yapalım. Şu kenarlarından da şöyle güzelce iyice yapıştıralım tutkalla. Ama sizler burada dediğim gibi kesinlikle aslında dekopaj plus kullanmalısınız. Şimdi kitap kağıtlarımızı yapıştırdık, pirinç dekopajlarımızı yapıştırdık. Şöyle bir görelim. Şimdi bunların bağlamalarını yapacağız. Bu sefer şöyle dantel desen bir stencil kullanıyorum. Olabildiğince desenlerin, yani kağıtların birleşme noktalarından geliyorum ki desenleri birbirine bağlayabilelim diye. Sanki kağıtlar desenin altından çıkmış gibi olsun istiyorum. Şöyle. Yine bizim böyle pasta spatulasını kullanıyorum. Duvar çalışması bununla çok daha kolay oluyor. Ben böyle büyük alanlarda elle çalışmayı çok seviyorum. Büyük alanlarda elle çalışmayı çok seviyorum. Onun yerine spatula tabii ki daha düzgün oluyor. Şimdi şöyle bağlamalarımızı yapacağız. Şimdi kamerayı biraz yukarı kaldır. Şimdi ne yapacağız? Mesela bakın şurada şöyle biraz yıkık dökük bir yuva yapalım. Şablonun her yerini yapmak zorunda değiliz. Bakın şöyle. Mesela geleceğim burada. Biraz böyle. Biraz böyle. Yani buradaki tamamlama tamamen sizin göz zevkinize ve görselinize bağlı. Bu şekilde bütün duvarı bağlamalar çekeceğim. Şöyle gelelim. Böyle. Bütün duvarı bu şekilde kolajlayacağız ve bitireceğiz. Tamamdır.